Merhabalar. Bugünkü konuğumuz Tuğba Yörük Öztürk, genç bir siyasetçi. Kayseri siyasetinin yetiştirdiği genç isimlerden birisi. Tuğba Hanım milletvekili adayı oldu. Daha önce aday adayı oldu ve bıkmadan, usanmadan genç siyasetçilerimize örnek olarak devam ediyor yoluna. Tuğba Hanım, biz konuşalım diyoruz. Meclisteki iç siyasette ilgili bu haftaki konuyu konuşalım ve kavgalar oldu. Siz milletvekili olsaydınız onlarla birlikte kavga eder miydiniz siz de?
<laughs> Şimdi aslında milletvekili ne iş yapar? Önce onu tartışmak lazım.
Ne iş yapar?
Milletvekili aslında tabii ki teknik terim olarak işte uluslararası anlaşmaların anlaşılması, Merkez Bankası'na para basma yetkisinin verilmesi, ilgili yönetmeliklerde kullanılmak üzere işte kanunların çıkarılması vesaire bir sürü görev tanımı var. Ama bütün bunların yanı sıra seçmene birebir dokunması gerekir. Bu ne demek? Seçmenin gerçekten kendi hayatını ikame ederken bulunduğu şehirdeki hayatına dair onun hayatını kolaylaştıracak, dokunacak devletle aslına bakarsanız halk arasındaki köprüyü hükümet ve milletvekilleri kurar. Dolayısıyla da bir milletvekiline yakışan aslında kavgadan ziyade bu işin çözüm odaklı gidilmesidir.
Mesela mecliste bütçe görüşmeleri oldu bu hafta yoğun bir şekilde ve bütçe görüşmelerinin dışarısında tamamen dışına çıkıldı. İşte CHP'li Özgür Özel diyor ki Hulusi Akar'a, sen diyor 15 Temmuz'da neredeydin diyor ve niye kaçtın diyor, niye teslim oldun diyor. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu diyor ki Ömer Halis Demir gibi olsaydın diyor, karşılarına diyor şehit olsaydın diyor. Ve bunu söyleyen insanlar 15 Temmuz'da bir eve saklanıyor, belediye başkanının evine. Genel Başkan Yardımcısı Musul'da diyor ki DAEŞ yakaladıklarında ben muhasebeci Kenan diyor. Yani sonuçta bunu söyleyenler tamamen tersini yapıyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz Hulusi Akar'a saldırı konusunda?
Şimdi ben aslında sadece bir AK Partili, zamanında işte 27. dönem AK Parti milletvekili adayı olarak değil, sade bir vatandaş olarak bu sorularınıza cevap vermek istiyorum. Türkiye'de bizim siyasette olmamızın da temel gereği ya da temel nedeni güzel işler yapılabilsin. Siyaset kendini bilen, siyaseti ilim olarak gören ve vazifeyi Arz eden insanların, talep eden insanların hizmeti arz etmeleri üzerine kurulması üstüne gidiyor. Yani ben siyasette olmak isterken şunu istemiştim. Vatana, millete ne iş yapabilirim? Nasıl hizmet edebilirim? Daha güzel nasıl bir farkındalıkla bu topraklara hizmet getirebilirim? Şimdi az önce aslında bu soruyu soracağınızı bilmeden şunu söyledim. Milletvekili ne iş yapar? Önce bunu bilmek lazım. Sonra kavga boyutuna geçelim. Şimdi siz diyorsunuz ki Özgür Özel çıktı, Hulusi Akar'a o gece ne yapıyordun sorusunu sordu. Özgür Özel bir milletvekili mi, bir savcı mı? Kemal Kılıçdaroğlu o gün işte siz şunu yaptınız, Ömer Halis gibi şöyle davransaydınız diyebilmesi için önce kişinin kendisine bakılır. Hani aynası iştir kişinin deriz. Bizim Türkiye'de bir vatandaş olarak, bir AK Partili olarak değil, bir vatandaş olarak özlemini, hasretini çektiğimiz bir muhalefet var. Allah'a şükürler olsun. Bakın iktidar halkın istediği gibi bir işle işin başında duruyor. O yüzden 16 yıldır işin ehline emanet ediliyor. İnsanlar hani son dönemde de birçok kez konuşuldu bu. Türkiye'de muhalefetin yokluğuna rağmen iktidar işini iyi yapıyor. Böyle bir muhalefet olmaz. Muhalefet, bir proje üretirsiniz. Atıyorum bütçe görüşmeleri yapılıyor. Biz her kanattan her türlü sesin özgürce konuşabilmesi, özgürce kendini ifade edebilmesi üzerine kurulmuş bir rejimle yönetiliyoruz. Hatta öyle ki boş sesleri bile duyduğumuz bir meclisimiz var biliyorsunuz. Yani bu bahsettiğiniz sesler bütçe konuşmasının dışına çıkmış, ülke gündeminde halihazırda piyasaların, ekonominin, buradan bütçeden ne çıkacak? Tasarruf tedbirleri devam edebilecek mi? Bütçeler nasıl yapılacak? Devlet ihaleleri nasıl devam edecek? Devletin işte liberal politikaları devam edecek mi gibi beklentileri varken insanların muhalefet çıkıyor, 15 Temmuz'u tekrar konu ediyor.
Yani bunu seçmenin hoşuna gittiği için mi yapıyorlar? O yumruklaşmayı, mücadeleyi ekran, kameralar önünde birbirlerine hakaret etmeyi. Yani bunu seçmen acaba tribünlere oynama mı diyebiliriz? Seçmen
Seçmen sizce hoşuna gitseydi bu CHP'nin ya da muhaliflerin diyelim ilk kez kullandığı bir taktik değil. Hangi seçim döneminde seçmen bu tarz bir görüntüye oy vermiş, prim vermiş? Şimdi biz bir kere siyaseti ne kadar yükseğe taşırsak, konuşan, üreten, proje konuşan bir meclis oluşturabilirsek aslında ülke genelinde de refah seviyesini o kadar yükseğe çıkartmışız demektir. Ben açıkçası iktidar olarak kendimi eleştiriyorum. Nasıl eleştiriyorum biliyor musunuz? Hani herkes diyor ya, Türkiye'de bazı şeyler yolunda gitmiyor. Evet, biz iktidar partisi olarak mecliste hala bu adamların bu kadar bizi sabote etmesine rağmen onlara söz hakkı verdiğimizi, Yerine daha güzel muhaliflerin, yani muhalefeti bile doğru düzgün yapamayan adamlarla aynı meclis altında iş üretmeye çalışmamızı ben kendim bir seçmen olarak seçmen kimliğimle eleştiriyorum. Diyorum ki yani bu ülkede bir muhalefet gerekiyor.
Neden nitelikli bir muhalefet siyasetçi oluşmuyor diyorsunuz?
Siyasetin.
Yani niye böyle?
Çünkü neden?
Nasıl oluşuyor bunlar?
Muhalefetin kendi iç dinamizmine bakarsanız, kendi parti içerisinde bir kere iktidar olamamış isimlerin partinin iktidarında olduğunu görüyorsunuz. Bırakın ülkede iktidar olmayı, bunlar kendi içinde bile iktidardığını kabul ettirememiş.
9 yıldır seçim kaybetmiş bir Kılıçdaroğlu var, bırakmıyor yani. Ben diyor başarılıyım diyor.
Ve bırakmamasının ardında kendisine herhangi bir yüksek sesle itiraz sesi geldiği anda da teşbihte hata almaz, kafasını götürüyor.
Muharrem İnce'den bahsediyorsunuz herhalde.
Yani siyaseten incelikle onu bir şekilde ekart etmesini biliyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşu belli, siyasi karizması belli. Bırakın Türkiye'yi, dünyada kabul edilişliği belli. Siz CHP Genel Başkanı olarak bile kabul edemediğiniz bir ismi böylesine güçlü bir liderin karşısına başkan adayı olarak çıkartıyorsunuz. Keşke şunu diyebilsem, dava arkadaşına o kadar güveniyor ki bunu yaptı. Ama aslına bakarsanız siyasetin o kadar dışında, o kadar menfi hareket ediyor ki şu an ana muhalefet partisi aslında ülkenin kendi ana muhalefet kavramının içini boşaltıyor. Ben açıkçası bir AK Partili olarak partimle o kadar gurur duyuyorum ki bu kadar proje üretmeyen, kendini aşağı vermiş bir muhalefete rağmen belki de kendilerinin bizim tek bir projemizle 10 yıl kendi reklamlarını yapacakları icraatın 100 katını icraatla seçimlere gidiyoruz. Gurur duyuyorum. Yani AK Parti dışında emin olun derdi sadece seçim kazanmak ve muhalefetin karşısında oy kazanmak olan bir parti olsaydı Türkiye'de işler bu kadar hızlı üretmezdi. 24 Haziran gecesi biz çıkıyoruz, diyoruz ki Türkiye'de birinci parti olarak çıkmışız, seçim kazanmışız, aktif olarak siyasetin yine yön verici ismi biziz ve kendimizle kendimizi kıyaslayıp dersimizi aldık diyoruz. 9 seçim kaybetmiş bir ana muhalefet partisinin lideri de çıkıyor. Bu seçimin tek kaybedeni AK Parti'dir diyor. E vicdan, e insaf. Bir vatandaş olarak ben CHP'den şunu diliyorum. İnşallah CHP gerçekten iktidara oynadıklarını zaten düşünmüyorum. Tek hedefleri ana muhalefette kalmak. Bu ana muhalefet hayallerini de içini dolu yapar.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tuğba Hanım, sizinle güzel bir siyaset konuştuk. Gerçekten cesaretle cevap verdiğiniz sorduğumuz sorulara. Kıymetli Dijital TV izleyicileri, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.